Şu an challenge'a girelim. Buna girelim. Çünkü çok seviyorum onu. Easy. Easy, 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 easy. Defend your buildings and destroy theirs. Tamam, ben direkt şimdi şeye saldırmam lazım. Yapılara. Şurada yapılar var. Bana vuran da ben zaten çakarım. Gider. Biraz daha hızlanayım. Hızlanıyorum, hızlanıyorum. Çok hızlandım var ya, çok hızlandım. Bengal'a vurmayacağım, bana vurmadı ya. Şuradan yapılara saldırayım. Mesela şu rakibi. Ya Allah, basılış olur. Aa, ne haber? Ne haber? Allah, kaç kaç. Kaç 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 kaç. Allah, missile log ya. Vuracaklar ya beni. Neyse, 95 canım var. Vursalar ne olur ki? Yeniden yeniden Allah. Tower kill. Ama ben niye vurmaya çalışıyorsunuz ha? Ben niye vurmaya çalışıyorsunuz? Magic Kuri doldu doldu. Magic Kuri yandım diyeceğim ama yandım. Dersem değişik olacak. Aa. Allah Allah, son anda. Son anda. Ama yine gidecek ya. Allah. Beni kim vuruyor? Bengal. Bengal yandı. Ben Peta burada. Peta vuruyordu kesin. Mike, Bengal. İşte Bengal. Abo ya. Bu mu? Uy, nasıl kaçtım? Daha şurası. Bana yendim, bitti, yendim, yendim. Şimdi başka birine gireyim. Mesela Fighters. Bak burada bunun kanalı gitmiş. Bir tane daha var. Ben bunu daha sevdim. Çünkü ikili, baksana. Hatta hangara gidelim. Buna bakalım. Nasıl? Güzel mi? Oo, bence çok güzel bu. Ben şunu da istiyorum. Bayağı para istiyor. Benim 5,5 milyon yok. 5864 TL'm var. Bu bayağı para çıktı. <laughs> Challenge'a gireyim. Ben Challenge'ı çok sevdim. He, zaman var. Bunda da var.
Ama şuna geçeyim olmuyor. Şuna girsem bu. Medium'a gireyim ben. Medium. Tek çıkmak istemiyorum. Tamam. Tek çıkınca çünkü çok yenemiyorum ki. Neyse tek diyelim ki. Ne ki şuradan bomba mı göndersem Bengal'a göndereyim. Çünkü Bengal diğer tarafta öldürmüş. Bu da aha ben vallahi Niki gitti. Bana sataşmayacaktın Niki. Gittin Niki. Niki bye bye. Şuradan saldıralım. Sıkayım sık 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 sık. Canı gitti. Git hadi bir tane daha. Hadi gitti. You kill Niki. Ben bak burada yazıyor. You kill Niki. Allah vallahi gittim. Vallahi gittim. Vallahi gittim. Vallahi gittim. Nereden gönderecekler? Arkam bakayım mı? Göndermeyin değil. Allah Mike bana gönderecek galiba. Allah ya. Mr. Log bana kim gönderiyor anlamadım. O göndermiyorlar. Korktular galiba. Korkarsınız tabii. Mike şuradan gel. Allah. Bana göndermeyin diyeceğim. Göndermeyin be. Göndermeyin. <laughs> Bir şey gönder. Kim bu? Ben gittim abi. Ben gittim. Burada da giderim ben yine. Hayır, bir keresinde hareket yaparken gittim. Buralar çok sıkı Allah. I, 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 I. Aa, ne ki vallahi. Ben düşüyormuşum gibi yapayım. James bizimki. Aha, Magicry. Gittim ben. İyi ki geriden yine doğacağım. Yoksa gitmiştim. Savaş olsa gittim ben. Bundan sonra şimdi savaşta gireceğim. Onu da göstereyim. Kaçıncı adadayım bilmiyorum ki. Bir keresinde gemiyi patlatıyorum. O zaman gitmiştim savaşta. Hadi be. Ben o zaman kendimi öldürtmemek için çıkayım ya. Ben çıkayım ya. Kaçıncıyım? 3 kişi öldürmüşüm daha. Devam mı etsem? Ya. Neyse. Allah geliyor. %7 canım var. Direkt gideceğim bu sefer.
Neyse. You will respawn in 2 1 0. Yeniden doğdum. Şimdi doğdaki Magic Mike gitti. Mike vuruyormuş demek ki bana. Mike canı gidiyor. Mike ben öldüreceğim. Şu ilk sıradan Bengal okey. Bengal da gidecek ama şu ikinci beni öldürene gideyim. Yazdığında ben kim öldürdüğünü buldum. Oo, bir de tarıyor, bir de tarıyor. Kime? Mike? Bir de duman çıktı. Bak. 50 tane şeyim var, bekleyeceğim ya. Füze mi göndersem acaba? Yok, o kadar canım füze göndermek değişik olur. Bye bye. You ever kill Magic. Bengal sanki onu öldürmüştü. Evet, Bengal öldürmüştü bence. Ana Bengal direkt oyundan mı çıktı Bengal? Bir şey olabilir bak. Petal. O nasıl hareket ya? Petal, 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 petal. Neyse, birazcık olmuşuz galiba. Petal, bye bye. Tamam, şurada şarjör olsun. Şarjör doldur, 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 doldur. Öldüreyim 25 ya. Hemen bitiyor bu. Bu da gitti. Hadi be, 46 saniye kaldı. İki defa ölmek istemiyorum. Allah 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 Allah. Allah, kim vurdu ya? You killed Petal. İki tane. Bir tane daha göndereyim. Ana iki tane olmuş. Bir tane daha, iki tane yapayım. Ne olacak? Bir tane daha. Bu sefer iki tane gönderdim. Bak çok az canı kaldı. Şuradakine vursam. Oo, bir de bizimkiye vuruyor. Hem ölecek hem de güçlü. Hadi be. Hadi be, kim vuracak? Bakamıyorum ki bir türlü. Bak şimdi neyse. Yendim sayılır. Kaç kişi öldürmüşüm? Bence ikinci ya da birinciyim. Birinciyim. 6 kişi öldürmüşüm. Bunlar skor 2, bizimki 11. Tamam. Bu Bengal bir kişi öldürmüş. İki kere ölmüş. Mike 3 kere ölmüş. Bir kişi öldürmüş. O Peter bir kere ölmüş. Nicky iki kere ölmüş. Magic Crew 3 kere ölmüş. Doping bir kişi öldürmüş. Bir kere ölmüş. Ben bir kere ölmüşüm. Yani 6 kişi öldürüp bir kere öldüm. Çok ağır. Şimdi savaşı göstereyim size. O da daha değişik. Kıtalar var orada. Battle. Ondayım. 8 tane daha yapmam lazım.
Hadi başlayalım kesin. Bu bir kişilik galiba. 3, 2, 1, 0. İki arkadaş yerden geliyor. Ben şu seni öldürmeye çok meraklıyım. Bu kaçıyor. Ayrılana ben direkt saldırıyorum. Çünkü ayrılmış. Oo, ben şunu takip ediyorum şu an. Nasıl hareket? Füze mi gönderecek kesin. Bye bye. Allah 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 Allah. Ay, bence şey daha güzel ya. Neydi? Challenge daha güzel. Hem adını görüyorsun adamın. Hem de oradan bilgi veriyor hem de geri duyuyorsun. Çok güzel yani challenge. Bu da güzel ama challenge'a bir de güç veriyoruz. Bak bu da ona saldırdı şu an. Ne yapmış? Şunu attı. Captain. Where is your captain? My captain. Go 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 go. Ha, füze niye gitmedi ya? Füze gitse çok iyi olacaktı. Aa, ben bunu çok değişik beni vurmuştu. Allah, 98 canım var. Çok normal. Bir tane füze göndereyim mi? Nedir? Allah, yandım. Yandım. Allah yandım. Vallahi yandım. Vallahi yandım. Allah ya. Ben burada gideceğim kesin. Gideceğim, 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 gideceğim. Ben bu dağın içinden geçerken çok değişik oluyorum. Yani. Beni niye çağırmadınız kanki? Dersin. Şurada mi saldıracağım? Füze de tam olduğu an gönderiyorum. 1, 2. Tamam. İşi bitti. İşi bitti. İşi bitti. Kaçırdı mı? Kaçırma lütfen. Bazen kontrolü de kaybet. Tamam gitti. Boşuna sıkmaya gerek yok. Go battle. Aha başlayacak battle savaş. Yok artık. O kadar kişiyle mi savaşacağız? Bir kere arkadaşım falan öldürüyorlar şimdi. Şuradan ayrılmış. Şuna gideyim bir kere. Şuradan ayrılmış. Ben toprağa gitmeyeceğim direkt. Ama kaçıyor. Allah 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 ya Allah. Bir tane daha savaş çıkıyormuş bir de başımıza.
Allah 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 Allah. Tamam. Elmasım çok olsun lütfen, yoksa gittim. Elmasla doğuyor bunda. Allah gitme lütfen, gitme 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 gitme. Kaç elması var? 21. Ray dedim. Tamam. 21 elmasla gidelim.
Evet, burada bırakıyoruz.
Tamam.
Teşekkür ederiz Hakkı.
Teşekkür ederim. Bay bay.